Bugün yedi Ağustos iki bin yirmi beş Perşembe. Hoş geldiniz. Mahir Çayanların, İbrahim Kaypakkayaların, Mustafa Suphi'lerin, Cemile Çeto'ların, Şeyh Said'lerin, Seyit Rızaların isyanı masayla sonuçlanmıyor. Hepsi dar ağacında sonuçlandı. Benim isyanımsa masada sonuçlanıyor. Bu sözler Abdullah Öcalan'a ait. Bunu duyuran, servis eden de DEM Parti. Görüldüğü gibi Apo, Şeyh Said'lerin, Seyit Rızaların yapamadığını ben yaptım, Türk devletini ben yendim, masaya ben oturttum diyor. İfadelerinin açıklaması budur. Bu itibarla hadise Tayyip Erdoğan'la Devlet Bahçeli'nin yansıttığı gibi barış arayışı, terörsüz Türkiye şu bu değil, Öcalan'ın beyanı ve afişe etmesiyle P K K'ya diz çökülmesidir. Öyle olmasa Erdoğan ya da Bahçeli hadi oradan derlerdi ki demiyorlar. Tayyip Erdoğan dün bu ve benzer sıcak konular varken onlar yerine arkeolojinin hikmetlerinden bahsetti. Yürütülen sürecin başında tepesinde MİT Başkanı İbrahim Kalın'ın olmasıysa ilginç, çünkü dünyanın hiçbir yerinde istihbarat örgütleri açıktan siyasi faaliyetler yapmaz. İbrahim Kalın, hak teslimi yapalım, A K P içinde iyi yetişen isimlerden biri. Onu Amerika Birleşik Devletleri seyahatlerimin birinde Zahit Akman'ın yanında görmüştüm. George Washington Üniversitesi'nde lisansüstü ve doktora eğitimi yapıyordu. Kulis spekülasyonlarına göre Tayyip Erdoğan'ın İbrahim Kalın'ı sahaya sürmesi ise iki sebepten ötürüymüş. Biri barış ve yeni sürece Milli İstihbarat Teşkilatı ile başkanlığını katıp hadiseye ciddiyet ve inandırıcılık kazandırmak, diğeri de İbrahim Kalın'ın yıldızını parlatmak. APO P K K ile barış girişimi başarıyla sonuçlanırsa bunun siyasi kaymağını yiyecek olanlardan biri de doğal olarak İbrahim Kalın olacak. MİT Başkanı bu başarısıyla alternatif lider arayışında akla gelen isimlerden biri olabilir. Kalın'ın avantajı Tayyip Erdoğan sonrası liderlikte adı geçen bazı isimler gibi hem aileden olmaması hem de bagajının temiz olması. Erdoğan'a bağlılığı ile bilinen Kalın'ın damat Selçuk Bayraktar'la beraber Tayyip Bey sonrası alternatif isimlerden biri olacağı da konuşulmaya başlandı.
Sadece APO P K K süreci değil, Tayyip Bey İbrahim Kalın'ı Beşar Esad'ın devrilmesinin hemen ertesinde kendi adına Suriye'ye gönderip Emevi Camii'nde basına açık şekilde namaz kılması da bilinçli bir tercihti. Yani Kalın'ı öne çıkarmak içindi. Bu itibarla Erdoğan Kalın'ı sanki adım adım yerini hazırlıyor gibi bir tablo ile karşı karşıyayız. Bize göre asla mümkün değil, lakin kazara APO P K K süreci tahminlerin ötesinde müsbet sonuçlanırsa İbrahim Kalın barışı inşa eden bürokrat olarak toplumun hafızasına kazınacak ve siyasette de önü açılacak. Değerli dostlar, açık konuşalım. Meclisteki komisyona girme olayı Cumhuriyet Halk Partisi'nin rüzgarını düşürdü, zira teslim olma hali, teslim olma görüntüsü var. Atatürk'ün kurduğu C H P bu süreçte Türkiye Komünist Partisi kadar milli ve cumhuriyetçi olamadı. T K P'nin son açıklamaları ve bildirileri ortada. Türkiye, P K K ve Öcalan üzerinden Amerika, Avrupa ve İsrail'e teslim oldu deniliyor o bildiride. Bölünmeye dolu dizgin olunduğuna da dikkat çekiliyor ve de Lozan'a açıktan sahipleniliyor. Evet, Türkiye Komünist Partisi Kuvayi Milliye ruhunu savunuyor. Bakın, üniversite yıllarını kahrolsun komünistler diye bağırarak geçiren biri olarak T K P'ye alkışlarım var, iyi ki varlar diyorum. Söz konusu Türkiye ise, söz konusu Atatürk Cumhuriyeti ise, söz konusu laik milli üniter cumhuriyetse, söz konusu anti-emperyalizm ise bu uğurda herkesle kol kola girer, herkesle yoldaş oluruz. Evet, kırk beş yıl sonra T K P dost, APO'nun bütün ortakları ise karşıt, zira şiarımız o gün bugün bağımsız Türkiye. Değerli dostlar, bu arada A K P'nin dayattığı gündem maalesef hepimizi esir aldığından bazı gelişmeleri kaçırıyoruz. Evet, cambaza bak, yani P K K APO hikayesine bakarken büyük bir rezaleti göz ardı etmişiz. Milli Savunma Bakanlığı eski Genel Sekreteri Ümit Yalım açıkladı. Tayyip Erdoğan ve A K P hükümeti elli bir yıl sonra Ege Denizi Türk kıta sahanlığı sınırını bir boylam, yani seksen beş kilometre geri çekmiş. İktidarın UNESCO'ya tescil ettirdiği son haritaya göre Ege Denizi'nde otuz bin kilometre karelik Türk kıta sahanlığı ile dört Türk-Yunan adası da Yunanistan'a terk edildi. Evet, Ecevit'le Erbakan'ın ilan ettiği Türk kıta sahanlığı A K P iktidarıyla Yunan'a bırakıldı.
Bitmedi. Aynı şekilde bu iktidarın yine UNESCO'ya tescil ettirdiği haritada Doğu Akdeniz'de yüz doksan bin kilometre karelik Türk kıta sahanlığı da Yunan'a verildi. Keza Girit'in dörtte üçüyle etrafındaki adalar sahası da Yunanistan'a bırakıldı. Kısaca başta bin dokuz yüz yirmi üç Lozan Anlaşması olmak üzere Türkiye'nin taraf olduğu uluslararası anlaşmalar, ana kıta ve adaların kıta sahanlığının esas alındığı, Türkiye'nin Karadeniz, Marmara Denizi, Ege Denizi ve Doğu Akdeniz'deki yetki alanları toplam altı yüz kırk dört bin kilometre kare iken A K P bunun iki yüz yirmi bin kilometre karesini Yunanistan'a peşkeş çekti. Bakın aktardığım bu bilgileri uluslararası belgelerle açıklayan Milli Savunma Bakanlığı eski Genel Sekreteri Emekli Albay Ümit Yalım, yani sallama iddialar değil. Durum bu iken konu medyada tek bir satır bile haber olmuyor çünkü fail yani sorumlu A K P iktidarı. Açıktan yekten mavi vatan işgali söz konusu iken iktidar umursamıyor, zira Yunanistan'la kavga edilirse Amerika ile Avrupa kızacak ve koltuk riske girecek. Evet, iktidarı koltuğu koruma adına mavi vatanın işgaline kayıtsız kalındı. P K K konusunda Tayyip Bahçeli APO işbirlikçisi olan Cumhuriyet Halk Partisi maalesef bu başlıkta da yok, bu başlıkta da suskun. Halbuki iki yüz yirmi bin kilometre karelik Yunan işgali belgeli. Savaş sebebi olması gereken bu rezalet C H P'liler tarafından ağza bile alınmıyor, zira tek umutları Amerika ile Avrupa Tayyip Erdoğan'ı bıraksın bizimle yürüsündür. Değerli takipçilerim, bugün paylaşacağım bir başka veri Goldman Sachs'tan. Amerikalı bu banka malum dünyanın en büyük yatırım bankası ve dünyanın en iyi uzmanlarıyla çalışıyor. İşte bu önemli banka veriler ışığında bütün dünya ülkeleri için elli yıl sonrasına dair ekonomik bir projeksiyon yaptı. Buna göre iki bin yetmiş beş yılında en iyi on beş ekonomi ve milli gelir tahminleri şöyle. Birinci ekonomi Çin elli yedi trilyon dolar. İkinci Hindistan elli iki buçuk trilyon dolar. Üçüncü Amerika Birleşik Devletleri elli bir buçuk trilyon dolar. Dördüncü Endonezya on üç nokta yedi trilyon dolar. Beşinci Nijerya on üç nokta bir trilyon dolar.
Altıncı Pakistan on iki nokta üç trilyon dolar. Yedinci Mısır on nokta dört trilyon dolar. Sekizinci Brezilya sekiz nokta yedi trilyon dolar. Dokuzuncu Almanya sekiz nokta bir trilyon dolar. Onuncu İngiltere yedi nokta altı trilyon dolar. On birinci Meksika yedi nokta altı trilyon dolar. On ikinci Japonya yedi nokta beş trilyon dolar. On üçüncü Rusya altı nokta dokuz trilyon dolar. On dördüncü Filipinler altı nokta altı trilyon dolar. On beşinci Fransa altı nokta beş trilyon dolar. Görüyorsunuz ilk on beşte Mısır, Pakistan, Endonezya bile var, lakin Türkiye yok, olmayacak. Halbuki Tayyip Erdoğan'la Devlet Bahçeli sürekli olarak bu yüzyıl Türkiye yüzyılı olacak demiyorlar mı? Demek ki söyledikleri boşmuş, hayalmiş, masalmış çünkü dünyanın en büyük yatırım bankasının veriler ışığındaki hükmü, tespitleri bu şekilde. Peki Türkiye önümüzdeki elli yılda neden küçülecek, niçin kümeden düşecek derseniz raporda şunlar var. Türkiye doğurganlıkta eksiye geçti, nüfusu gittikçe yaşlanıyor, eksilecek. Türkiye teknoloji yatırımında, Ar GE'de, inovasyonda umut vermiyor, küresel bir oyuncu olamaz. Türkiye'de hukuk olmadığı gibi oturmuş devlet kurumları da yok, demokrasi zafiyeti var ve böyle bir yapıyla Türkiye'nin büyümesi mümkün değil. Türkiye'nin sermaye birikimi de yok. Bu haliyle de dışarıdan yabancı sermayesi mümkün görünmüyor. Türkiye ihracatında katma değerli ürün de yok ve dış ticaret açığı büyük problem. PISA sonuçları ile ortada, Türkiye eğitimde de sürekli olarak geriliyor. Evet, coğrafi konum avantajına rağmen yirmi birinci yüzyıl Türkiye için çöküş, tükeniş yılları olacak ki bunun zeminini inşa eden elbette bugünkü A K P iktidarı. Yine son O E C D verileri de yayınlandı. Türkiye enflasyonda, faizde, işsizlikte, yoksullukta açık ara birinci, açık ara şampiyon. O E C D ülke enflasyon ortalaması yüzde dört nokta iki iken Türkiye'de TÜİK'in rakamlarıyla yüzde otuz üç ki gerçeği biliyorsunuz yüzde altmış beş. Aynı şekilde gelir dağılımındaki uçurumda da Türkiye dünyanın sayılı ülkelerinden. Türkiye bankalarındaki mevduatın yüzde seksen biri iki milyon iki yüz on bir bin kişiye ait. Türk ekonomisi de hala carry trade paraları ile ayakta. Ekonomist Profesör Alkin'in dediği gibi carry trade'le Kazancı yani faizi az bulur çıkarsa Türkiye alt üst olacak. Yani hala ekonomimiz bıçak sırtında. Ez cümle her konuda, her başlıkta çöküş ve enkaz söz konusu. Böyle bir ülkenin ayağa kalkması ise büyük bir zihniyet inkılabı ve dönüşümle mümkün olabilir. Bu olmazsa ve gidişat devam ederse iki bin yetmiş beş yılında Türkiye olur mu sorusu bile değerlendirmeye muhtaç. Maalesef Türkiye'de sadece devletin kurumları değil, devletin imajı da yerle bir oldu. Onlarca milyon devletsizlik algısı içinde. Ülkenin yarısından fazlası kendimizi devletsiz hissediyoruz noktasında. Tıpkı ahlak, tıpkı erdem gibi güven de bitirilmiş durumda. Sadece gençler değil, A K P döneminin bütün zenginleri de yabancı ülkelere kaçıyor, orada mülkler alıyor, şirketler kuruyor. Çünkü Türkiye geleceği karanlık olan ülke görünümünde öyle yapıldı. Ülkeyi yönetenlerin tek uğraşı ve motivasyonu da her ne pahasına olursa olsun koltuğu korumak, ölene kadar koltukta kalmak. İslamcı iktidarla beraber koca ülke hem kişisel zenginleşme hem de kin tutma aracı yapıldı. Evet, yüz sene sonra rövanşı böyle alırız anlayışı ile ahlak ve liyakat yerine zulüm ve cehalet egemen kılındı. Buna paralel olarak Türk devleti ekonomiden dış politikaya her başlıkta siyasal İslam ideolojisinin laboratuvarı yapıldı. İşte Nas faciası, işte Suriye yıkımı olayı ortada. Evet, idealist ama çaresiz olan İttihat ve Terakki Osmanlı'yı yıkmakla itham eden İslamcılar kinleri ve cehaletleriyle Türk devletinin sonunu getiriyorlar. Noktalamadan bir notum olacak. Ağrı'nın Tutak ilçesinden Şerafettin Yılmaz aradı. Şerafettin kardeşimin askerlikten arkadaşı ve bizim eve gelir giderdi. Yani yakından tanıyor, yakından biliyorum. Dün dedi ki bana, abi videonu her gün izliyorum, dün de izledim. Ben Ağrı Tutak'ta nüfus müdürlüğü yaptım ve Celal Adan ile ailesini yakından biliyorum. Onlar Türkmen aile ve kökleri de Van Erciş'e dayanıyor. Yani size söylendiği gibi Celal Bey Siirt kökenli değil. Ayrıca Celal Adan Ağrı'da ülkücü teşkilatı kuran ilk isim.
Şerafettin'in bu telefonunu aktardıktan sonra şunu söyleyeyim. Hayır, Siirtli olmak da kötü bir şey değil ve asla olamaz. Celal Bey için de zaten böyle bir kastımız söz konusu değil. Zira ben kendini bin dokuz yüz yetmiş altıdan beri İstanbul Beyazıt'tan, Aksaray'dan, Fındıkzade'den yakından tanırım. İlaveten üç dönem hapis yatan çilekeş bir ülkücüdür Celal adam. Noktalarken lütfen videomu beğenin, paylaşın, abone olun.